Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz Kafa Topu oynuyoruz. Kafa Topu'nda 16 seviyeyim. Bugün 2-3 maç atacağız. Yeni serimiz Kafa Topu oldu. Çünkü Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekemedim. Karakterlerim yani efsanevim bir tane var. Hazır burada bir tane varmış, Genç Dinamo.
Bu ekmeği buraya mı koyuyor?
Şunları ben hep alıyorum. Şöyle.
Kulübe nerede?
İlk maçımız bunun olacak. Genç Dinamo'yla. 23 tane şeyimiz var. Bir tane elmasımız var. Evet, ilk maçımızı atıyoruz. Maçımıza girelim. Evet, maçımıza girdik. İnşallah yeneriz. Yeni serimiz Kafa Topu. Açıklama kısmına babamla ablamın kanalını koyacağım arkadaşlar. Onları da abone olmayı unutmayın. Şöyle çıkardık topu. Şunları çek. Kullanmayacağım. Kafa. Kafa atıyor. Rakip güzel oynuyor. Dikkatli oynamam lazım. Dikkatli 1-0 yeniliyoruz. Kullanacağım. Oyun rakip gitti galiba. Topu dondurdum. Bilerek. Bir tane attık. 2-0. Yeniliyoruz. Adam Trabzonlu. 3-0 oldu. Adam çok güzel oynuyor. Ha, onu da yemedi. Adama bak. Ne kullansam yemiyor. Yenileceğiz galiba. Çok güzel kurtardım ama yeniliyoruz.
No.
Evet, 4-0 oldu.
No.
Şunu kullanmak istiyorum. Bari 5-1 olsun. Gari ya bir gol ol. 6-0.
Baba.
Hala gol yemiyor rakip.
Ben burada.
Yani böyle olmaz. 7-0.
Baba.
Kurtarıyoruz, kurtarıyoruz ama yemiyor.
Hangisi benim de?
Ne?
Yiyoruz, gol yiyoruz. Ve maç 8-0 bitiyor.
Ne bileyim ben nerede? Dolu olan senin, çok olan senin.
Bu.
Ya. Dökme.
Yok. Boş bu.
Ama niye soruyorsun o zaman?
Ha, reklam. Atıyorum reklamı.
Evet, reklamı atladık arkadaşlar. Bayağı bir sesim çıkmadı çünkü kulak şey kafamda değildi. Bayağı bir ses çıkmadı. Şimdi sesim çıkıyor mu? Hemen ben 80 tane taraftar kazanıp geliyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim. 80 tane taraftarı geri döndürdüm. Yeni maçımıza girmeyeceğiz. Dışı ilk çıkacağız. Parmak üstüne hayır. Evet, çıktık. 2 puan eksi puan yedik. Ve sıra geriye düşecek miyiz? Hayır. Ödül var. 500 altın. Biriktireceğim. Ödül topla diyor. Ödülü topluyoruz. Şöyle. Maçın oyuncusunu yarın özel çekeceğim. Burada efsane bir şeyimizi alalım. İlk maçımızı, ikinci maçımızı bunu atacağız. İnşallah ikinci maçımızı yeneriz. Hadi bakalım. Bu son maçımız. Videoyu kapatacağım çünkü. Evet. Evet, 19 seviyelik hep yenilmiş. Ben tek bir galibiyetim var. Bu aralar hep ben de yeniliyorum. İnşallah yenerim. 1-0 ben öndeyim arkadaşlar. Büyük kaleye bile atamadım. Ben kaleme ettim. 2-1 oldu. 2-1 oldu. Rakip kayboldu. Geri döndü. Adam çerez galiba. Çünkü bu kocaman kaleye bile gol atamadı. İnşallah başka gol yemeyiz. 3-1 bunu yeneceğiz gibime geliyor. Şu rakip de havaya atıyor. Havaya atmaktan başka işi yok. Ama 3-2 yaptı durumu. Her an geri dönebilir. Şöyle ben de zıplatıyorum. Şöyle. 4-2 olmadı çünkü direkten döndüğüm gibime geliyor. Adam demiştim 3-3 yapacak diye. Adam bana artistlasyon resmen. 4-3 oldu. Gol attım. Kol bozuk diyor ya. Ben durmamam gerek kendi sahamda. Ve 5-3 oldu. Son maçımızda inşallah galibiyeti alırız. 26 saniye dayanmam gerek. Ve 7. golümü atabilecek miyim bakalım. O attı. 6-4 oldu. Her an geri dönüş olabilir. Demiştim. Geri dönüş olabilir. Bir gol yememem lazım. Gol yedim. 6-6 şu an.
Arkadaşlar 7-6 olursa 7-6 şu an yeniyorum.
He.
Gol yeme.
Allah'ım yarabbim.
Falan gol yeme.
Alma o zaman anlat.
Gol yemedim. Şöyle. Evet 5, 4, 3 saniye arkadaşlar. Hadi. Yendik. İşte bu. Arkadaşlar birinciyiz. Zor zor yendim. Son anda geri dönüş izledi. Ve bu arada ben çok kötü. Hiç maç oynamadığımdan hep geriye düşüyorum. Yani. Şimdi İnşallah ödül gelmiştir. Bakın taraftar ne kadar gelecek. Taraftar önemli benim için. 3 puan geldi. 7 tane de top geldi. 646 oldu. Ve şu an paket geldi. Pakette atlayayım. 1 milyon altın. İyi. Sona erdi diyor. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi açıklama kısmına babamla ablamın YouTube kanalını koyacağım. Lütfen onlara da abone olmayı unutmayın. Bay bay.